ससुराल सिमर का, सिमर का।
Simar'ı beğenmişler. Racio, Simar'ı sevdiler gerçekten. Harika. Mina, hadi git.
Tamam.
Hepimiz için biraz tatlı al.
Tamam.
Divakar, bu ne harika bir haber, ne güzel oldu.
Tebrik ederim. Bak sana söylemiştim değil mi?
<laughs> Harika.
Dinle.
<laughs>
Herkese tatlı getireceğim. Ama şimdi lütfen git ve biraz daha tatlı al. Komşular Simar'ın evliliğinin kesinleştiğini öğrendiğinde o zaman onlara da ikram etmeliyiz, değil mi?
Bak Mina, şimdi mahalledeki herkese tatlı dağıtacağım. Gelip de kızımı ve bizi tebrik eden herkese tatlı vereceğim, anladın mı? Hepsine. <laughs> Zaten mahalledeki insanlar bir sürü şey uydurup duruyorlardı. Simar'ı reddedeceklerini söylemişlerdi. Böyle bir şey olabilir mi hiç? Benim Simar'ımı reddetmeleri mümkün mü?
Kesinlikle hayır.
Katılıyorum. Düşünmeleri zaman aldı. Ama gerçek şu ki hiçbir zaman Simar gibi harika bir gelin bulamaz onlar.
Kesinlikle.
Hadi gidelim dostum. Ha, birazdan gelirim abla.
Hadi doğru gidelim. Yürü.
Tamam.
Abla, bağışlamak için tatlılar da yapacağım ben.
Tamam Mina.
Totan gidelim.
Belki de bu Simar için en iyisi olur.
Ablam için en iyisi Çakdumdum sahnesinde performans sergilemek. Etrafta münzevi kıyafetleriyle dolaşmak değil. Hala bir düşün. Eğer adam iyi çıksaydı o zaman çok mutlu olurduk. Ama ablama sadaka toplaması için bir kase verecek. Hem de tören için.
Rolü yeter artık. Bak çok konuşuyorsun.
Özür dilerim hala. Ama sen söyle. Ablam bu münzeviyle mutlu olacak mı? Şimdi ne yapabiliriz?
Bu arada e, bilmiyorum.
Ben Simar'ı beğendim.
Vay canına. Uma yenge, biliyorsun. Senin için planlarımı değiştirdim. Amerika'da işe başlamayı düşündüm. Ama sonra yine aynı sorun çıktı. Senin yaptığın yemekleri nasıl yiyecektim ben orada?
Biliyorum. Senin için yaptığım yemeği seviyorsun. Bu yüzden seninle Dolly hakkında konuşmuştum. Şimdi Tanrı biliyor ki kim bilir Simar nasıl yemek yapacak.
Biliyorum. Bana kızgın olma sebebiniz belli. Ama biliyorum ki beni gerçekten çok seviyorsunuz. Bakalım daha ne kadar bana kızabileceksiniz.
Surendra oğlum, ne düşünüyorsun da gülüyorsun?
Bay Camnalal telefonu sanki birisi ona bir savaş çıktı demiş gibi açtı. Alo, sanki savaşı başlatmaya hazırmış gibi dedi. Ama babaannenin ailesinden olduğumu söylediğim an, sonra sesi hemen kısıldı ve evliliği istediğimizi söylediğim an, sesi sanki bana tatlı yağdırır gibiydi. Her sözü tıpkı taze ve sıcak calebiler gibi. Evet. Ya da mesela laddu. Tamam, veya mesela kaju katli gibi. Evet tamam. Sanki bana bir gulab jamun veriyormuş gibiydi.
Neden olmasın Surendra? Tıpkı benim gibi Prem'in hayat arkadaşını bulduğu için mutluyum. O da kızı için çok mutlu olabilir. Demek istediğim, Prem gibi bir damadı olmasından kim mutlu olmaz ki Surendra?
Başka bir neden daha var. P vitamini.
B vitamini mi?
Paranın P'si. Birçok kişi parayı görünce kesin değişir.
Hmm. Simar'ın böyle zengin bir aileye gelin gideceğini hiç düşünmemiş olmalılar.
Eğer Sweetie'ye evet deselerdi, emin ol evi meyve ve kuru yemişlerle doldururlardı.
Seçtiği Pinky olsaydı da aynısı olurdu. Ama bu Diveti ailesi bizden bir evet aldıklarına şükretsin.
Biri bir şey mi dedi?
Hayır babaanne.
E, hayır babaanne.
Ne? Neden bana bakıyorsunuz? Hiçbir şey söylemedim.
Babaanne?
Bak Mina burada. Mina, Mina bak. Mina tatlı yer mi acaba? Al bunu hadi. Hayır hayır bekle bekle. Bu kez ben yedireceğim. Aç ağzını, al bakalım. <laughs> Al bakalım. Evet hayatım, Tanrı dualarını kabul etti. Kızımız harika bir aileye gidiyor. Ve bu da ablam için. Aç ağzını, işte geliyor, evet, evet. Rolü nasıl unutabilirim ki ben? İşte rolüm için bir tatlı. Aç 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 aç. Hmm. Ve bu tatlı da tabii ki dostum Divakar için. Al bakalım. Al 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 al. <laughs>
Bir dakika, sıra sende.
Hmm. <laughs> Evet evet. İşte benim arkadaşım. <laughs> Aa, evet, Totan'ı unuttum.
Tebrik ederim, harika.
Ve bu da benim biricik oğlum Totan için. Aç ağzını. Ha, bekle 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 oğlum. Bunlar sadece bizim için. Sadece bizim için. Abla, buradaki tüm tatlıları mahalleye dağıtacağım. Çocuklara vereceğim. Her zaman öfkeli halimi gördüler. Bugün onlara tatlı vereceğim. Birazdan dönerim. Divakar, hadi.
Bunca yıldan sonra Camla'nın içindeki çocuğu görebiliyorum. Çünkü iş ve aile sorumlulukları onu inatçı ve katı biri yaptı.
Abla, bütün akrabalara haber vereceğim, tamam mı?
Bir dakika Rohan, bekle bekle.
Evet.
Ben biraz iş için dışarı çıkıyorum. Sen burada oyna, tamam mı?
Peki.
Ne oldu? Jamlal bize doğru geliyor. Söyle bana, ne oldu, ne yaptın? Söyle de bir cevabım olsun.
Merhaba Tivari.
Aa, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Ve Rohan, mükemmel bir vurucu oldun. Divakar, bunu bir kenara yaz. O Hindistan takımının açılış vuruşunu yapacak.
Haha, tıpkı Tendulkar gibi.
Tabii Tivari, bir yere mi gidiyorsun?
Aa, neden, e, ne oldu?
Sana tatlı vermek istiyorum.
Neden diye sormayacak mısın?
E, evet, evet, ne oldu?
Bugün Simar'ın evliliği kesinleşti.
Vay canına, tebrikler, tebrikler.
Teşekkür ederim.
Harika bir haber.
Sağ olun, sağ olun.
Tebrikler,
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Bize harika bir müjde verdin.
Evet, evet.
Hadi gidip Mina ve Racio'yu tebrik edelim.
Hadi.
Aa, evet, tabii tabii, lütfen. Ee, hoş geldiniz.
Evet, gidelim.
Ee, Divakar, gidelim, hoş geldiniz.
hadi, gidelim, hadi. Hadi gelin.
Bu çok iyi bir haber.
Dikkatli olun.
Tamam.
E, sonra gelirim, tamam mı?
Demek ki benim yolum da açık. Komşulara söylemeliyim.
Merhaba.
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 Merhaba. Gel abla gel. Otur, otur hadi gelin. Sağ olun, sağ olun.
Racio, duyduğuma çok sevindim.
Sağ olun.
Çok mutlu oldum. Bu gerçekten çok iyi bir haber.
Şimdi kızım için de tatlılar yapmalısın Racio. Sana söylüyorum ve hayırı asla kabul etmiyorum.
Neden olmasın?
Ha. <laughs>
Tanrım bana yardım et. Lütfen bana yardım et. Gözlerimi açtığım zaman bütün bu kutlamalar birinin torunu olduğu için olsun. Lütfen bunun olmasını sağla Tanrım.
Ha, bir dakika, bir dakika. Alın, alın, evet, alın, alın bakalım.
Gelin, gelin, Gelin.
Alın, alın, evet, alın.
Bakalım, Gelin.
Babam ancak tek bir şeyle bu kadar mutlu olabilir. Benim evleneceğim kesinleşirse. Bu demektir ki damadın ailesi kabul etti. Her zaman babamın çok mutlu olmasını istedim. İşte bugün mutlu oldu. O zaman ben neden mutsuzum? Sana ne oldu Simar?
Birazdan geliyorum ben.
Tabii.
Haklısın kızım. Sen gittikten sonra bir telefon geldi. Gülümse Simar. Böyle değil kızım. Utangaç bir gülümseme. Bu arada tıpkı evleneceğini duyduğunda bir kızın gülümsediği gibi. <clears throat> Bak böyle. <laughs> Simar burada.
Simar, geldin mi?
Gel kızım, gel hadi.
Buraya gel canım.
Al. Tatlı ye kızım. Bugün kızımın evleneceğini öğrendim ben. Bir tanem. Bugün hayatımın en mutlu günü benim.
Tebrikler, tebrik ederiz.
Tebrikler.
Ah, Uma yenge, ne yapıyorsun? Çok güzel kokuyor.
Dalmakni ve alu gobi yaptım ve bamya da pişiriyoruz.
Ne diyorsun? Demek ki tüm favori yemeklerim yapılıyor. Vay canına.
Prem, biz her zaman senin sevdiğin şeyleri önemsedik. Önemsesen de, önemsemesen de.
Biliyorum yenge. Ve sadece bugün değil, küçüklüğümden beri böyle yaptınız. Hep beni şımarttınız. Bana ver, yardım edeyim sana.
Bırak şunu Prem, ben hallederim.
Hayır, yardım edeceğim sana. Onu bana ver. Ver bana, yapacağım.
Hatırlıyor musun yenge? Annem dondurma yememe izin vermediğinde ben ağlardım. Sonra sen bana gizlice dondurma verirdin. Hep derdin ki bir dondurma sana zarar vermez. O zamandan bugüne her ihtiyacımı ve isteğimi önemsedin ve gerçekleştirdin. İşte bu yüzden sen dünyanın en iyi yengesisin. Ta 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 tam. İşte doğranmış sebzelerin yenge. Pari yenge ve Uma yenge. Herkes bana neden okumak için uzağa gidiyorsun, sonuçta burada da iyi okullar var demişti. Ama siz beni desteklediniz. Hem de eğer buradan uzakta olursam ne siz ne aileden kimsenin mutlu olmayacağını bilerek. Yenge dur, bekle. Ağır o, ben koyarım. Güzel yengelerin bu ağır yükü taşıyabilir mi acaba? Sen yapma, ben yaparım. Ben koyacağım. Buyurun. Ee, <laughs> Uma yenge, hatırlıyor musun? Sürekli yemek kitabını okurdun sen. Böylece sağlıklı beslenecektim ve derslerim sırasında halsiz olmayacaktım. E, Pari yenge, sen yüz bakımı yapmayı unuturdun ama kahvaltıda bana sekiz tane yaş badem vermeyi asla unutmazdın. Ve soyulmuş bademler bademin en güzel haliydi. Ayrıca hafızayı keskinleştirir, hatırladın mı? Çocukluğumdan beri hepiniz ilgilendiniz ve her ihtiyacımı karşıladınız. Bana dualar ettiniz. Bugün hayatımın kararını vereceğim. Beni böyle mi bırakacaksınız gerçekten?
Yeter artık. Lütfen bizi duygulandırmayı kes. Yoksa ağlamaya başlayacağım.
Ve makyajım bozulacak değil mi? Yani... Ta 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 tam. Şimdi söyle bana, kimin için ne yapacağım? Bugün Prem ekonomi bölümünü geride bırakacak ve mutfak sanatları öğrenecek. Başlayalım.
Prem, biz sana asla uzun süre kızgın kalamayız. İki dakika içinde bizi kandırıyorsun.
Tabii ki. Eğer hepiniz bana kızacak olursanız ben nasıl mutlu hissedeceğim? Bu arada bugün mutfakta bir terslik var.
Sorun ne Prem?
Yemek kokusu ve Pari yengemin makyajının kokusu. O kadar çok şey karıştı ki yemekte ne var gerçekten bir türlü anlayamıyorum. Patatesli alu mu yoksa soğuk krema mı olacak?
Gerçekten. Şimdi kesinlikle yemekte soğuk krema yiyeceksin. Uma yenge, abla. Bugün kimse ona yemek vermeyecek. Peki, tamam. Oyunların yeter artık.
Ne? Hayır.
Çık.
Hayır, sana yardım edeceğim.
Bırak dedim.
Bak, saçımı mahvettin.
Bak Prem, bırak bu konuyu. Ben seninle başka bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Hepimiz beğendiğimiz kızlardan bahsettik. Ama hepimizin niyeti aynıydı. Prem'imizin iyi bir hayat arkadaşı olması. Biz o kızları tanıyorduk. Ama seçtiğin kız, onu da tanımamız gerekiyor, öyle değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.